Ne yapıyoruz? Bugün şanslı kişiye en sevdiği tatlıyı ısmarlıyoruz. Hadi şanslı kişiyi aramaya geçelim. Arda, bulduk birini.
Bravo. Bravo.
Bir şey sorabilir miyiz? Müsait misiniz?
Bir dakika kardeşim. Ben seni hemen arayacağım. Hemen arıyorum seni. Tamam. Tamam.
En sevdiğiniz tatlı ne?
Magnolia.
Magnolia.
Evet.
Gezelim Yiyelim'i takip ediyorsan en sevdiğin tatlıyı ısmarlıyorum.
Ediyorum abicim.
Bir bakabilir miyiz? Arda yaklaş.
Hatta severek çok beğeniyoruz onu. Beğenileri de çok güzel.
Yaklaş. Bir bakalım takip ediyorsa.
Bak abi hemen ön başta çıkıyorsun. Bak. Aha.
Gerçekten takip ediyor. O zaman takipçimizi kazandınız.
Kazandık mı?
O zaman takipçimizi Magnolia yemeğe nereye götürüyoruz?
Teşekkür ederiz.
Lavanta'ya.
Lavanta kafe.
Geldik. Biz sözümüzü tuttuk.
Evet, teşekkür ederim.
Tat bir bakalım.
Tatlı hatta baktım limonata da ısmarladınız.
Limon.
Valla teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biliyorsun Magnolia limonatasız olmaz. İstersen bir tat.
Kesinlikle.
Tadı nasıl?
Evet, tadalım bakalım. Bakalım nasıl.
Siz de şanslı kişi olmak istiyorsanız Gezelim Yiyelim'i ve Lavanta Kafe Diyarbakır'ı takip ederek 5 şanslı kişiye Magnolia ve limonatayı biz ısmarlıyoruz. Nasıl tadı?
Gerçekten güzel.
Gerçekten güzel.
Anne eli değmiş gibi gerçekten çok güzel.
Şanslı kişi olmak istiyorsanız takipte kalın.
Bence de.